Her şey gönlünüzce olsun. Tariflerimizi alalım ve sizlere veda edelim.
Evet efendim. Tandır böreği yaptık bugün. Tandır böreğimiz için iki buçuk su bardağı süt kullandım ve sütü ılıtarak kullandım. Bir paket maya, bir tutam tuz, bir tatlı kaşığı şeker, aldığı kadar unla birlikte hamurumu mayaladım, bir kenara koydum kabarması. İç harcı içinde beş yüz gram kıyma, bir adet soğan, üç yemek kaşığı sıvı yağ, yarım demet maydanoz, pul biber, karabiber, yüz elli gram içi için tereyağı ve bir fincan tahin kullandım. Üzeri içinde bir adet yumurta ve susam. Öncelikle kabartmış olduğumuz hamurumuzu üçe böldük. Her parçayı merdane ile açtıktan sonra içerisine yağ ve tahin karışımından sürdük, rulo yaptık ve ruloyu kendi etrafında çevirerek bir çörek haline getirdik. Üçünü de böyle tamamladıktan sonra buzdolabına donması için gönderdik. Donan hamurlarımızı tekrar açarak öncelikle tepsi büyüklüğünde arasına kavurmuş olduğumuz kıymayı koyduk. Tekrar açtık, tekrar kıymayı koyduk ve üst kapağını açarak böreğimizin üzerine koyduk. Bıçağın tersiyle izler yaparak, yani keseceğimiz yerlerden belirleyerek üzerine yumurta sürüp üzerine bol susamla fırına gönderdik. Gayet güzel pişti. Yiyenlerin afiyet olsun diyoruz. Sizler de evinizde yapın ve yiyin diyoruz efendim. Hemen ardından şair buklesi yaptık. Şair buklemiz için de bir paket milföy kullandım. iki paket kakaolu pudingi önceden pişirdim ve soğuttum. bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı ceviz içi ve puding için de süt kullandık. iki adet milföyümüzü yan yana koyduktan sonra merdane ile ince bir şekilde açtık ve önce ikiye, daha sonra her parçayı tekrar ikiye bölerek kalıplarımızın üzerine sardık. Sarmış olduğumuz kalıpları tepsimize yerleştirerek yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirdik ve çıkardık, soğumasını bekledik. Soğuyan milföylerimizin içine muhallebimizi doldurduk. Ben bir torba yardımıyla doldurdum ama evinizde böyle bir torba yoksa siz de bir poşetin ucunu delerek kullanabilirsiniz. Ve cevize bulayarak da üzerine pudra şekeriyle servis aldık. Afiyet olsun diyorum efendim. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın diyorum. Tek Rumeli'den ayrılmayın.